Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Proje Geliştirme ve Yönetimi 2 dersi kapsamında dönem projemiz olan TOGU Eğitim Fakültesi için Sosyal Ağ Projesi'ni tanıtacağım. Bu proje kapsamında benim görevim proje sunucusu ve moderatörlüğüdür. Bu projeyi 5. grup adına sizlere tanıtacağım. Öncelikle sitemize bir girelim. Kısaca tanıtmaya çalışacağım siteyi. Sitemizin adresi burada. www.togucampus.com'dan sitemize ulaşabiliriz. Girdiğimizde sitemiz bizi ziyaretçi olarak karşılamakta. Ziyaretçi olarak belli başlı yerlere erişebiliriz ama önceliğimiz üye olmak gerekiyor. Biz de bu kapsamda bazı arkadaşlarımızı siteye üye yaptık zaten. Biraz da projemizin amacından bahsedelim. Projenin amacı TOGU Eğitim Fakültesi bünyesinde bölümlerin öğrenci ve akademisyenlerinin diğer uygulamalarının aksine tek bir çatı altında toplanmasını sağlamaktır. Tasarım tabanlı olarak geliştirilmiş olan bu proje yöneticinin ve araştırmacıların kontrolü ile, yani bizlerin kontrolü ile üye alımı ve site düzenlemesini gerçekleştirmektedir. Bu proje ile bölümler kendi içlerindeki iletişimi ve eğitsel veri alışveriş hızlı ve kolay bir şekilde yapabilecektir. Ve gereğinde diğer bölümler ile etkileşim halinde olarak sorunlarına çözüm bulabileceklerdir. Örneğin müzik bölümünden ya da okul öncesi bölümünden bir arkadaşımız bilgisayar öğretmenliği bölümü ile iletişime geçip bilgi paylaşımı sağlayabilecektir. Bu fikir kapsamında proje yürütücümüz İsmail Fırat Özdemir siteyi kurmuş bulunmakta. Aynı zamanda biz de sitenin arayüzünü geliştirmekteyiz ve içeriye kullanıcı eklemekteyiz. Proje kapsamında yaklaşık 11 bölümü kapsamakta projeye. Gördüğümüz üzere projede sınıflar, daha doğrusu bölümler kayıtlı ama ülkemizdeki bulunan salgın nedeniyle içeriye pek fazla kullanıcı ekleyemedik. Yani projemizi gidip tanıtamadık. Tanıtamadığımız için de insanları bu projeye dahil edemedik. Pek fazla edemedik. Şu an tabii ki üye sayımız çok ama daha fazla üye aktif etmemiz için birebir yüz yüze gidip eğitim fakültesindeki arkadaşlarımıza bu projeyi tanıtmamız gerekiyordu. Bizim planlarımız bu şekildeydi.
Şu anda zaten karşımızda sitenin arayüzünü görmekteyiz. Gördüğünüz gibi üniversitemizin logosu. Sitemize hoş geldiniz ziyaretçi. Şu an ziyaretçi konumundayım. Biraz sonra giriş yapacağım. Portalı göstereceğim. Portal kısmımız, arama kısmımız, üye listesi, buraya sadece admin ulaşabiliyor. Takvim ile yapılacak etkinlikler, eğer üniversitede, daha doğrusu fakültede etkinlikler varsa bunları bu takvim aracılığıyla görebiliyoruz. Eğitim fakültesinin bölümleri gözükmekte. İstersek buraya bu şekilde başlıklar halinde İBF olur, Fen Edebiyat Fakültesi, BESYO ve benzeri fakülteleri de kaydedebiliriz aynı şekilde. Tabi bu sitemizin ilgi görmesi ve büyümesiyle alakalı. Sitemizi ilk olarak kendi fakültede denememizin amacı aslında sosyal kişiliklere sahip olan öğretmen adaylarının ilgisini görmek ve onları bu sitede geliştirmek aslında. Gördüğümüz gibi konular, mesajlar ve son konu başlıkları adı altında birden fazla başlığımız bulunuyor. Öncelikle bir sitemize giriş yapalım. Kaydolduktan sonra adminin onayıyla kaydolduğumuz kullanıcı adı ve şifre ile sitemize giriş yapıyoruz. Şu anda benim kullanıcı hesabım aynı zamanda admin hesabı olduğu için de burada aktivasyon bekliyor. Kullanıcı etkinleştirmek için admin paneline gidin diye bir bildiri karşımızda. Biz şimdi forumda kendi bölümümüze ait olan sınıfları ve gördüğünüz gibi buralarda sınıflar oluşturulmuş ve konulara bakalım biraz. Bizim son sınıftaki güz dönemine ait birkaç ders, proje ve slaytlar eklenmiş gördüğünüz gibi. Bunlara buradan erişebiliriz. Konu aç kısmından kullanıcılar buraya yeni konu açabilir ve diğer arkadaşlar bu konunun altında kendi fikirlerini belirtebilir. İstersek de konuları bu şekilde filtreleyebiliriz. Gördüğümüz gibi kişisel mesaj kısımları da var bu kısımda. Moderatör paneli, üye paneli ve admin paneli olmak üzere bana 3 tane panel seçeneği sunuyor. Dediğim gibi az önceki gibi şu anda benim hesabım hem admin hem de kullanıcı olarak geçtiği için bu panelleri bana sunuyor. Diğer şekilde erişim vermiyor bana. Portala girelim.
Şu anda portalda forumlarımız, özel mesajlarımız, duyurularımız, konularımız, daha çok forum istatistiklerimiz var. Çevrim içi kullanıcıları da buradan görebiliyoruz. Arama kısmından ise yeni kullanıcılar, yani bir arkadaşımız eklendiyse onu görebiliriz. Aynı şekilde bir forum arayabiliriz, bir ödev olur ya da yeni gelen duyurulardan gözden kaçırıldı ya da okundu olarak işaretlendiyse onları görebiliriz. Üye listesinden arkadaşlarımızı görebiliriz. Aynı şekilde takvim ve yardımı da az önceki belirttiğim gibi kullanabiliriz. Genel olarak kullanıcı arayüzümüz bu şekilde. Moderatör paneline gidelim. Moderatör panelinde ise duyurularımız, yine aynı şekilde moderasyon sorgumuz var, rapor kayıtlarımız var. Profil düzenleyicimiz, yasaklayabiliyoruz birisini. IP arama ile bir IP'yi engelleyebiliriz. Göstereyim. İstersek bu IP'yi bulup bizim sitemize erişen engelleyebiliriz de bu IP üzerinden o kişiyi de bulabiliriz. Moderatör panelinin aslında asıl amacı olan, gördüğümüz gibi karşımızda yönetilmeyi bekliyor kısmı ve son moderatör hareketi bizim hareketimiz, yani benim yaptığım hareketlerden bazıları. Moderatör notlarımız var aynı şekilde. Yakında sona erecek yasaklamalar var. Süreli yasaklamalar koyabiliyoruz sitemizde. Bu kısımda bu şekilde. Admin paneline geçelim. Admin paneli için bize tekrar kullanıcı adı şifre soruyor. Gösterme paneli ile bizim kullandığımız PHP sürümü, işte veri tabanındaki SQL motoru, sunucu yükü ve benzeri şeyleri kontrol edebiliyoruz. Yani tamamen sitenin bütün hatları bizim kontrolümüzde. Aynı şekilde kullanıcıları yapılandırabiliyoruz. Birçok site eklentisi ekleyebiliyoruz. Siteye etkinlikler ekleyebiliyoruz takvim aracılığıyla. Forumlar ve mesajlar ile ilgili seçenekler üzerinden bu forumları yönetebiliyoruz, dersleri yönetebiliyoruz, açılan sınıfları yönetebiliyoruz. Aynı zamanda bunları moderatör ekranından da görebiliyoruz. Bu sitemizin yöneticisine ait aslında. Bu İsmail Fırat Özdemir arkadaşımıza ait bir moderatör olan diğer arkadaşlarım ve ben bir önceki tanıttığım panelden yönetiyoruz aslında. Yani sitenin tüm hatları aslında Fırat arkadaşımıza ait. Biz site içi düzenlemeler yapıyoruz sadece. Eklemeler, çıkarmalar yapıyoruz daha çok.
Kullanıcı ve grupları ile gördüğümüz gibi herkesin e-posta adresi var. Şablonlar ve stiller ile sitemize bir tema ekleyebiliyoruz. Var olan bir temayı da içeri aktarabiliyoruz. Yani şema seçeneğimiz var. Araçlar ve bakım ile de sitemize yapılan saldırılar olabilir ya da işte aksaklıklar olabilir, işte bağlantı kopuklukları olabilir. Buradan düzenliyoruz. Kısacası bu dönemde gerçekleştirilen proje geliştirme yönetimi 2 dersindeki projemizi sizlere aktarmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sitemize üye olmayı unutmayın. İyi günler.